Rastlayamadılar. Yani herhangi bir şeye rastlayamadılar. Bir çatışma olmadı. Bütün bu bölgeyi taradılar, yok. Ama miktar ne kadar biliyor musun? Esas soracağım soru burada yani. Miktar 300, 400, 500 kişi yani. O zamanlar durum biliyorsunuz. 10 bin tane terörist var benim zamanımda bölgede. 10 bin.
Ve rastlanamadı.
10 bin. Ve 300-400 tane terörist bu harekatı yaptı biliyor musunuz? Evet, olmadı. Bu böyle. Bazen gidersiniz çatışırsınız. Bazen o seni görür dolanır. Siz de onun arkasından dolanırsınız bilmeden. Bu terör bu. Terörü bilmek lazım yani. Terörü anlamadan işkembede konuşmak doğru değil öyle. O işte yaşayacaksın öyle. O konuşanları getireyim şu dağın üstüne tutayım bakayım ayakta durabilecek mi burada? Ya kolay zannediyorlar yani bu işi. Bu iş şey, doğası böyle bu işin. Doğası böyle.
Burada zaten ama temel sorun, yani suçlama daha doğrusu, neden korumasız gönderildi? Siz de diyorsunuz ki Malatya gönderdi.
Bak Malatya'dan diyorum çıktığı zaman arabada evet sorgulandı, mahkeme verildi.
Ama bu bir hata, bunu kabul ediyorsunuz.
Mahkeme.
Ama beraat ettiler. Yani kimse
Hocam mahkeme bana bağlı değil Sayın Dündar.
ama neyse yani bir kimse bundan sorumlu çıkmadı.
Mahkeme bakın ay bilmiyorlar. Mahkeme deyince sanki askeri mahkeme deyince askeri komutana bağlı değil mahkeme.
Hayır. Değil. Ama hiç kimse suçlu çıkmadı.
Mahkeme bağımsızdır mahkemeler.
Bağımsız ama hiç kimse suçlu çıkmadı bu olaydan. Halbuki diyorsunuz elbette.
Hakimler çocuklar kendilerini müdafaa etmişler. Ben ne bileyim ne konuştuklarını yani. Benim haberim yok ki. Ben tayin olmuş gitmişim ne olduğunu. 5 sene sürmüş bu olay.
Ama bir ihmal olduğunu siz de söylüyorsunuz yani.
Ya ihmal bu, ihmali bu yani.
Bu. Peki. Burada bir ihmal var.
Ama burada tedbir alınmış yani. Bakın söylüyorum. Bu yolda tedbir var. Bu bölgede operasyon var. Ama rastlanamadı canım.
Peki.
Her attığın mutlaka rastlanır diye bir şey yok terörde yani. Bakın şimdi esas bundan sonrası kritik. Çocuklar diyorlar ki efendim bakın 4 gün arazide kaldık. Bir şeye rastlayamadık. O zaman ne diyorlar? Komutanın müsaadesini çekin. Tamam çekilin oğlum. Tedbirli bir şekilde, emniyetli bir şekilde çekilin.
Ve çekiliyorlar.
Efendim çekiliyorlar.
Ve çekiliyorlar.
Bakın şimdi.